Evet, bir konu iki soruda şimdiki konumuz Kepler kanunları. İlk soruda Dünya güneşin etrafında eliptik bir yörüngede şekildeki gibi dolanma hareketi yapıyor diyor. Şimdi eliptik yörüngenin olayı şöyle, bunu da hatırlatayım hemen. Şurası en yakın olduğu nokta minimum, şurası en uzak olduğu nokta maksimum. Yani güneş bu yörüngeyi izleyerek hayatına devam ediyor. Yani izlediği yörünge bu. Yani merkezi güneş olan bir hareket yapıyor. Güneşin etrafında dönüyor ve çembersel olmasa bile eliptik yörüngede. Bunların birbirine uyguladıkları kütle çekim kuvvetlerinin yönü her zaman birbirine doğru. Yani dünyanın çekim kuvveti hep güneşe doğru olacak ve bu dönerkenki merkezcil kuvveti kadarlık bir etkiye dönecek. Dünyanın dönme hareketindeki merkezcil kuvvettir demiş. Evet, bunun için doğrudur diyoruz. Yönü sürekli güneşe doğrudur. İki kuvvet her zaman birbirine doğru olduğu için dünyaya uygulanan kütle çekim kuvveti her zaman güneşe doğru. Yörünge boyunca şiddeti değişmez demiş. Bak, F eşittir G çarpı M1 çarpı M2 bölü D. Şiddetinin hiç değişmemesi için şurasını dekare yapalım. Uzaklığının da hiç değişmemesi lazım. Şuraya A noktası, buraya B noktası olarak isim verirsen A'da minimum uzaklıkta, B'de maksimum uzaklıkta olduğu için A ve B noktalarının kütle çekim değerleri birbirlerine eşit değildir. Buna dikkat etmek lazım. İkinci soruda da dünyanın etrafında belirli yörüngede dolanan K ve L uydularını vermiş fakat bunların eşit kütleli olduğunu söylemiş. Yani bu ikisinin de kütlesi eşit. K ve L'nin kinetik enerjileri eşittir. Uyduların kinetik enerjisi G, M, M bölü 2R ile bulunuyor. İki formülden gelen bir 2, onu unutmuyoruz. Bunların kütleleri, döndükleri gezegenleri ve çekim ivmeleri sabitken uzaklıkları eşit olmadığı için kinetik enerjilerini eşittir diyemezsin. Bunların potansiyel enerjisini soruyor. Potansiyel enerjinin formülüne hemen bakalım. O da G, M, M bölü R'ydi ama çekim potansiyeli her zaman eksiydi. O zaman buradan çıkartacağın sonuç uzaktaki olan gezegenin çekim potansiyeli her zaman yakındakinden daha fazla olur. Çünkü bu eksi 1 bölü 2, bu eksi 1 yapacak. Eksi 1 bölü 2 birden büyüktür. K'nın yere göre potansiyel enerjisi L'ninkinden büyüktür. Evet, bu doğru. K'nın dünyaya göre eylemsizlik momenti L'nin dünyaya göre eylemsizlik momentinden büyüktür. Eylemsizlik momenti M R kare ile bulunur. Yani uzak olanın eylemsizlik momenti her zaman daha büyük olacak. K'nınki L'ninkinden daha büyüktür. O yüzden burası için de cevabımız 2 ve 3. Yani bu konular böyle çok yoruma açık, yorum yapma yeteneğini gerektiren konular değil. Formüllerini bilip yerine koyup yorumlamamız gereken soru tarzları bizim için rahat yapılabilecek sorular.